Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Granny 1'i bitirdik. Granny 2'yi bitirdik. Son olarak Granny 3 kaldı. Bunu da bitirip abi gidiyorum abi burada. Ben bunu da bitirip sonra başka oyun videolar çekeceğiz artık. Granny 3'ü de bitirip bitti zaten. Gideceğiz ya. Ya uğraşmayacağım artık. Granny 3'ü de bitirdik zaten oyun bitti. Benim için bitti oyun. Başlayalım şöyle. Kanala abone olup zil tuşunu da açmayı unutmayın. Hadi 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 hadi. Hadi. Başladık. Şimdi oyunumuzu bitireceğiz. Oyunu nasıl bitireceğiz falan bilmiyorum. Mesela Granny 2, Granny 1'i hiç yok. Granny 1, Granny 2 hiç yok. Lan Allah ben anlatıyorum. Ha, video nasıl bitirdiğini görmüştüm. O yüzden Granny 1'i, Granny 2 bitirmiştim ama Granny 3'ü nasıl bir dur amına. Ama Granny 3'ü ya ben en baştan alacağım şimdi. Ben ama Granny 1'i Granny 2'yi video nasıl bitirecek bir videoyu istemiştim. Yani video istemiştim. O yüzden bitirmesini biliyorum. Ama Granny 3'ü nasıl bitireceğim onu bilmiyorum. O yüzden kendi zekamla yapmam lazım bu işi. Başlayalım derken zaten ağzımıza vurdular. Şuradan gidelim abi. Önüme çıkarsan bak kafaya atarım ha. Bana işte bu. Şöyle bakalım. İlk mutfaktan bir başlayalım. Kibrit. Kibrit. Verdi. İşimize yarar yarar. Ya abi silah mermisi veriyor ya. Ya sadece bak bir sürü çekmeceden bir tane kibrit mi verdin Allah aşkına ya. Ben bu arada kibritte ne yapacağım falan hiç bilmiyorum. Dedim az önce. Çıksana. Ne oldu?
Oyunu nasıl bitireceğim hiç bilmiyorum. Bu benim yaptığım ne? Otur lan, orada odalar var. Asansör gibi bir şey lan bu. Ya da eskiden bir şey vardı böyle. Böyle bir şeyler vardı. Buraya yemek koyuyordunuz. Katlara gidiyordu. Lan gelsene. Sana. Heh. Ya ne yapacağım hiç bilmiyorum ha. Şimdi bak buna basıyorum. Ben bunun üstüne çıkacağım. Tamam çıktım abi. Şimdi ne oluyor? O oyunu hiç bilmiyorum ya. Hani la la abi niye gitmedi? Aa tamam dur, tamam dur, bir tane daha kat varmış. Buraya gir bari ya. Heh. Şimdi ne yapacağım, ne edeceğim hiç bilmiyorum. Teddy. Teddy. Buraya Teddy'yi koyacağız. Granny birden biliyorum çünkü bunu. Bir saniye. Aa, kibrit bu işe yarıyormuş. Buraya odun koyacağız. Bunu yakacağız. Yaktıktan sonra ne olacak babu? He babu. Hiçbir şey yaramaz salasın. Ben niye yaptım bunu? Çıkalım da şuradan. Slenderina çıktı önümüze az önce. Tamam, şimdi odun bulacağız. Odun. Lan karga var. Ya abi yine mi aynısı ya? Granny birde bir tane karga vardı. Bize bunu vermiyordu. Kuş yemi veriyorduk buna. Yine mi kuş yemi vereceğiz buna? Aynen bak aynı şekilde. Saldırıyor. Abi ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Şu an ben zekamla, bütün zekamı çalıştırarak oynamaya çalışacağım oyunu. Mesela buralarda bir şeyler var mı? Yok. Buradan geldik zaten. O zaman burada bir şey yok. Geri gidelim. Gözüm falan çıkacak diye ödüm çok kopuyor ya. Şimdi bir çıkıyormuş. Kopuyoruz ha. Hadi ya.
Hiç kimse. Tamam, bunları açabilirim. Buradan bir şey. Abi hiçbir şey vermiyor ama ya. Sadece bir tane kibrit bulduk kocaman evde ya. Hangi ev atlarım? Ne yapacağız şimdi? Burada bir şey var mı? Anahtar bu ne? Bu ne? Anahtarı aldım. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Anahtarımı aldım abi, kaçtım ben. Hadi. Anahtarımı aldım ben, kaçtım. Şimdi bakmadığımız yerler ne var? Salona baktık. Kibrit bulmuştuk. Buraya baktık. Buradan bir şey çıkmadı. Başka bir evde ne olabilir? Tuvalet olabilir. Evet. Ama tuvaletin işte nerede olduğunu bilmiyorum. Oyunu kendi zekamla yapmaya çalıştığım zaman hiçbir şey anlayamıyorum. Bu anahtar ne işe yarıyor? Şimdi bu anahtar buraya açıyor. Yok, crow var. Adam kendi zekanla yapmaya çalıştığın zaman çok zor oluyor iş ya. Mutfak nerede? Bak, bak buraya bak değil. En üst katta mutfak yok. Tamam bak, mutfak yok burada. Mutfak yok. Görmedim ben. Şimdi buraya bir bakalım. Ana. Ana. O lan Grandpa. Ağzına vurduğumun Grandpa'sına tüfek vermişler. Tüfek vermişler. Hey değil. Bir de şarkı söylüyor ya. Ben bunları şuraya bir çağırayım. Grandpa'ya bak. Tüfek vermişler. Hadi oraya anahtar attım abi. Oraya git oraya. Git oğlum oraya. Aferin.
Anne ne olur bulma. Bu ne? Ne lazım buraya? Elimdeki anahtar buraya açıyormuş. Ben ne diyorum, ne lazım buraya? Bu ne? Ne buldum ben? Grabba bak buradan da çıkma. Ne bir şey buldum. Şu an bir şey buldum ve çok mutluyum. Hadi ben kaçıyorum. Benim elimdeki nereye açıyorum? Şimdi benim elimdeki nereye açıyor? Nereye, buraya mı açıyor? Gelme, gelme. Çok korkuyorum. Aa dedim bak bu sefer boynumda anahtar yok. Daha yeni fark ettim. Buraya mı açıyor bu şimdi? Allah. Git! Git ya, ya git ya git. Gitsene gitsene. Gitsene gitsene. Bütün düzenimi, her şeyimi kaybettim ya. Nasıl oymuş? Ha. Ha. Pizza satıyoruz adamlara. Ne biçim lan oyun bu? Heh. Tamam anladık oyunu. Üçüncü gün. İkinci gün değil miydi ya? Yok, Granny ilk çıktığımızdan ağzımıza vurmuş. Yine kilitlediler bizi. Ama bilmiyorlar ki elimizde bu şey olduğunu. Kerizler. Şimdi dur. Buralarda bak burada bir kapı var. Vazo. Tamam. Buraya vazo açacağız. Okey. Buradan neler var?
Granny 1'i nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Sadece hani siz diyeceksiniz Granny'nin bug'larını nasıl buluyorsun diye. Abi ama oyunu nasıl bitireceğim işte onu bilmiyorum. O yüzden kendi zekamla yapmaya çalışıyorum diyorum. Ne? Ne? Yine bir anahtar buldum. Anahtar anahtardır baba. Şu an bakmadığımız bir yer var mı? Granny geçti mi? Gel buraya. Gel. Ben ne? Şuradan yardıracağım. Şimdi bu elimdeki anahtar nereye açıyor? Allah bismillah. Nereye açıyor acaba? Ben sana oyunu çok oynamayacağım. Çünkü bilmiyorum abi. Ama eğer bitirirsem de Granny 1'i, Granny 2, Granny 3'ü bitirmiş olacağız. Evet, şu anda gel. Ben de kaçıyorum hadi. Grandpa bak. Daha şimdi gelirsen çok büyük ayıp etmiş olursun. Allah seni ne yap? Allah seni ne yapsın? Daha şimdi geliyor adam. Şimdi geliyor. Anahtarımı ver. Ya ver artık şunu ya. Ne olur bak buralardan bir yerden çıkmayın. Kibrit havada duruyor lan. Ben işimi yapıp gideceğim abi. Tamam, ben işimi yapıp gideceğim. Ben rahat bırak. Eğer gelirse de ben Granny Bug'lar diye bir şey yapmıştım. O bug'da da kurtulabilirim mesela buradan. İyi ki yapmışız ha.
Anahtar orada kaldı. Ben de ne yapalım biliyor musun? Dur tekrar git. Lan. Tekrar git. Bu anahtar nereye açıyor? Bunun anlamı ne? Şimdi çevireceğim. Bu ne işe yarıyor abi? Tamam tamam, ben burada yokum, hadi hadi. Hadi hadi. Şuradan bassam ama çıkıp da basmam lazım. Bu bir gitsin. Yol. Hadi Grandpa, sen de buraya gel hadi. Hadi bak kaç kere ses çıkardım hadi. Yavaş yavaş gittiğini biliyorum. Ama ne oldu? Ne yapıyordu lan orada? Kaçtım. Orada uyuyor muydu? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Buna lan kokonat. Kokonat ne yapayım ben? Aklıma bir şey geldi lan. Granny 1'de karpuz kesiyorduk ya, yoksa bunu da mı keseceğiz? Git buradan bak, ağzını vurun ha. Git. Bu elimdeki anahtar nereye açıyor hala öğrenemedim ya. Çünkü salmıyorlar ki beni. Bir yere git, bir yere gideyim. Salmıyorlar. Nereye açıyor? Bak buraya bakmadık hiç. Allah. Ağzına vururum. Nerede bu Granny? Granny. Where are you?
Ya oyunu zaten bir kere bak yaparak bitirdim. Ama hala anlamadım o oyunu. Çünkü oyun çok uzun. Şimdi her şeyi unuttum. O yüzden yine kendi zekamla yapmam lazım için. Ben Grandpa'yı vurdum. Granny'yi de vuracağım. Ve çıkacağım abi, gideceğim. Granny neredesin? Ama uğraştırma beni. Eğer kocam doğduysa bir tane daha mermi aldım. Nerede bu? Hadi. Where are you? Hadi. Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Nereden geliyorsan gel. Grandpa'yı vurdum. Granny'yi de vurup gideceğim. Gel buraya. Aha da Granny'yi vurup da gideceğim abi. Ne oldu lan? Ne oldu? Mezarına mı gömüldün sen? Mezarına mı gömüldün sen? Burayı nasıl açacağız? Hop, ne oldu? Ne oldu? Tamam, ben Granny'yi de vurdum gittim abi. Oyunu zaten nasıl bitireceğim bilmiyorum. Zaten şimdi gidip oyunu nasıl bitireceğini göreceğim. Ondan sonra bir daha gireceğim abi. Ve oyunu 3 Granny 1'i, Granny 2'yi ve Granny 3'ü de bitirmiş olacağız. Ve abi Granny'yi bir daha çekmeyeceğim. Bu kadar. Bunun da zevkini sıkıyor. Hadi çıpsa al yer. Alınmıyor ki. Ha neyse, ben Granny'yi Grandpa'yı vurdum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu sefer nasıl oyunu bitireceğimi izleyip geleceğim ve Granny 2 ve Granny 3'ü bitireceğim ve oyunu bir daha oynamayacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Lan.